Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Game Pass'in iki oyununa baktık. Epic'e de baktık. Şimdi Amazon'la devam edeceğiz. Amazon oyunlarına bakacağız. Amazon oyunlarından çok bir şey beklemiyoruz. Zaten ya bulmaca veriyor ya işte iki şey veriyor. Bulmacaları fena olmuyor ama ne dersiniz? Ben bulmacalarını, böyle değişik bulmacalı oyunlarını seviyorum. Şimdi hatta şunu da oynuyorum. Şunu da bitirdim. Nerede o? Şu. Bakın bu çok keyifliydi. Aynı minvalde. Şu geldi. Living Legends. Aynı mı lan bunların ismi? Big Fish'in game'leri birbirine çok benziyor. Büyük ihtimal şimdi oynayacağımız bu Dark City International Intrigue de büyük ihtimalle bu tarz bir oyun. O da kalp kalp kalp. Oynarım. Bu bulmacalı oyunlar böyle kafanızı dağıtmak için. Nitekim bu da öyle. Bu arada tişörtüm nasıl ya dostlar? Bir tişört yorum ister ya. Yani şöyle Kartal'a bakar mısınız? Dur şeyden sonra. Oyundan sonra çok sesli. Aynı tarz.
Terrible things are happening in three of the world's
Aha. Tamam dostum. Çok güzel bir hikaye koyuyorlar. Müziği bir kısayım. Ne diyordum? Tişörte fokus yapıyordum. Nasıl tişörtüm? Aa, bayıldım ya. Aşağı indireyim. Böyle bir kartal. Yani bayıldım. Neyse. Reklamımızı yaptığımıza göre. Gizli bir hemen play diyelim. Dayı ne yaptı? Patlattı da senin yapacağın deneyin. Casual'ı var. Aynı hepsinin. Advanced işte 20 saniyede hint şeyi gösteriyor. 70 saniyede hint'i gösteriyor. Saniyede bir. Biz buna başlayalım.
It looks like my visit to New York just became an investigation. Something is behind these fires, and I intend to find out what.
New York'taki büyük bir yangından esinleniyor.
Hangimiz esinlenmedik o yani. Evet. Would you like to tutorial? No. Alıyoruz. Fotoğraf çıktı içinden. Bir de not çıktı. Çok güzel.
Oh, there's Eric Moore, the newspaper editor.
Newspaper editor. Aa, siz görmüyorsunuz lan. Beni görüyorsunuz. Sorry ya. İnşallah. Çok kısa öyle bir newspaper gördünüz.
Miss Agatha, I all this time.
Evet, gazete yanmış. Bu da elinde kalanlar. Bakalım abinin elinde kalanlarına. Inspect the box. Bir kuş var. Bir tane kitap var. Fires. Tricksters Phoenix. Teşekkürler. Gizli bilgileri aldığımıza göre. I will check out box first. İlla önce bir bunu bir şey yapacağız. Check edeceğiz. Ha bak bunlar. Phoenix'i bulduk. Bunu bulduk. Bu da herhalde diğer. Onları bulduk. Amerikan mührünü aldık. Investigate in the crime scene. Bakalım, invest edelim. Bu abiymiş. Burada kartalı gördük. Burada bir ha, bunun şeyleri, geçişleri çok güzel bu şey.
Wait, I'm sorry, miss. This area is dangerous.
Evet. Bu alan diyor çok tehlikeli diyor. Sizi alamam diyor. Biz ama bir şekilde oraya gireceğiz. Dayı gireceğiz. Onu biz bırakmayız. Evet, Eiffel Tower. Liberty burada işte. Liberty'yi bulduk. Neler var? Eiffel Tower. Bir imza var. Bir Phoenix var yine. Bir şu neymiş? Anahtar açar mı? Tamam, onun büyük ihtimal şifresi var. O M D. O M D. İç kısmının ne bu? I G. I G. Açarım. Bu ne dostum? Para. Parayı alalım. Bu da Phoenix büyük ihtimalle. At. Bir yüzük var. Ha, bir yerlere bununla bakacağız büyük ihtimalle. Al onu al. Şehir haberleri. Eiffel Kulesi, onu da bulduk. Powder var. Ne o powder? Şey. Pudra. Saat zaten bu ama bunu almıyor herhalde. Böyle bir saat değil. Peki şunu alıp şuna taksak. Buraya taksak. Bunu bir yere kullanacağız ama. Lamba varmış. Lens dediği bu değil mi dostum? Lens. Hayır hayır, çıkma ya. Şunu halledelim. Dur. Bu ne? Bunu da bulduk. İmza.
Ayın 26'sı tarih. Bunu bir yere, bunu bir şeyle birleştireceğiz. Buna takacağız bak şuna. Hey. Hey. Bununla da bir yere bakacağız ama. Ha, bridge bu da işte. Köprüyü de bulduk. Bir saat mi kaldı dostum? Bu da herhalde cuk. Dü dü dü. Şunun kapısını kapat. Arkayı göremiyoruz. Un gibi bir şey. Kaldır. Ha, bu ne? Kesin. Ha, lens çıktı. Bunu açamıyoruz. Tamam dostum, ona bak. Bununla bakacağız. Aa, powder. Saat kaldı. Saat de bu da bu saati böyle almıyor. Ha, bunu alıp buna takınca saat olacak. Kamera lensini bulmuşuz. You have found the camera lens. Takalım hemen bunu ona. Daha ayağını ve bir şeyini daha bulacağız. Tamam, buluruz. Dostum. Sal beni. Tamam, sal beni. Tamam, buradan da sal. Buraya beni almıyor zaten. Burada işimiz yok. Buraya baktık baktık. Tamam, beni geri salabilir misin? Teşekkür ederim. Buraya bir bakalım. Kuşumuz var. Kuşa bir yem lazım. Burada bir tarih var. Hoş köpek. Bir itfaiye. Ha, D'yi bulduk. Başka bakışacağımız. Şurada bir şey var ama oraya bakamıyoruz. Işık yandı şurada. Hemen oraya bir fokuslandı. D, M, M, X. D'sini bulduk ama. Bunlar kim ya? Şu abiler. Bir şey daha bulduk. Attık, dızladık. Buraya döneceğiz. Kameranın altını bulduk. Buna bakmıştık. Buraya baktırtmıyor. Kameranın altını da tak kameraya. Burası ne? Şu mu acaba? Şey mi takacağız buraya? Bu değil değil mi? Bazen absürt şeyleri de koyuyor da. Burada ısrarlı bir şey var.
Tavullu olmaz o iş. Bunu atacağız herhalde. Ha. Ay niye kapattın? Aha neymiş? Yeni diyor işte şey oyunu diyor bunlarla. Yemini de aldık. Kamera plate'i de bulduk. Kamera hazır da. Dur bakalım. Uça gidelim. Kolay gelsin dayıoğlu. Al bir küp daha sana. Al birazdan daha. Bak. Ya diye insanlık gör. Ay düzeltti. Neymiş? 3, 4, M, X, D. Tamam aşkısı. Öğrendik. Bana niye burayı gösterdin? Dur bir geri gelir misin? Şurada. Bunu nasıl ayarlayacağız? Ben bunu ayarlamak istiyorum ben. Böyle bir şey değil. Neresi yandı az önce? Burası yanıyor ısrarla. Burada neyi atladık? Şu camı gösteriyor da kamerayla mı acaba buraya bakacağız? Dur bakayım. Bir daha gel. Kamera değil. Bubble zaten değil. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu da değil. Burada da bir işimiz var. Bulamadım. Tamam geri dönelim. Buraları yok. Buraları yok. Bunu yapamadık burayı ya. Güzel, şunun not mu alacağız? Ha, evet. Demin ben bunu akılda tutabilirdim dostum. 3 4 M X D. Mektup bir Tesla Mesla alalım abi. Gazete önemli. Newspaper. Burası bitti. Öyle işimiz yok. Burası da bitti. Bu
So, so many fires. And these
dostum Fires olur ya. Fires'lar olmak içindir. Bu değil buraya. Tavul da değil. Newspaper'la ne iş yapalım? Geri çıkalım bakalım. Bizim burada kaçırdığımız bir şey var. Yangın musluğunun işi.
Islak mendili aldık. Buradaki camı bence kıracağız. Değilmiş. Yani öyle gibi anladım ama. Islak mendili nerede kullanırız?
So many fires. And these magic shows.
Şuradaki kablolara değil mi? Şuna. Niye kablolara kullanalım? Bölelim mi? Bundan hiç mühim değil. Bulamadık burayı. Olmalı mı? Burada işimiz büyük ihtimalle. Camla alakalı. Bunu sileceğiz herhalde. Bunun da fotoğrafını çek.
What were you thinking?
Ne düşünüyordun diyor bunu yaparken. İyice mi yıkıldı? Al fotoğraf. Kamera mamera ortalığın anasını belledik. Bir şey yapacağız. Nerede oynar? İşte bazen öyle çıkmaza girince de oyun şeye bağlıyor. Buradan içeri sok, burada kaldık. Bir defa harita gör. Ha, gazeteyi
So you're a private detective.
I should show Lieutenant Brooks what I've learned so far.
dayanamadık, bir hint aldık. Phoenix doğru, Eric Moore doğru, tamam. Bunların buraya ha böyle şey yapacağız. O da bunun, o da bunun.
An anonymous source contacted the editor with evidence about the fires just after the paper.
Gizemli bir adam. Eşi çıkarmış. Teşekkür ederim.
Something doesn't add.
Sorry to interrupt.
Dayı bizde o iş. Sen rahat ol, burada duralım. Tamam. Ben bunu birazcık size göstermek için açtım. Bu ama oynarım ben bu oyunu dediğim gibi. Güzel oyun. Teşekkür ederim efendim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olun. Son bir oyunumuz kaldı. Nine Watches Family Stupid.